Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte e, Texture Pack tanıtımları adlı serinin ikinci bölümünde sizlerle karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün Mavi Oyuncu adlı bir arkadaşımızın Texture Pack'ini tanıtacağız arkadaşlar. E, çok hoş bir Texture Pack, benim cidden çok hoşuma gitti. Arada giriyorum, o da bir P V P Texture Pack yapmış. Cidden çok hoş. Hoşuma gitti yani, ben öyle söyleyeyim size. Ben kullanıyorum arada böyle. E, hoş yani, bayağı hoş. Şöyle bir göstereyim. E, diamond bloklar falan. Şöyle şuraya geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, kendi editi arkadaşın. E, şöyle göstereyim. Abo, abo. Şöyle şuradan başlayalım abi. Şöyle. Şöyle. At abi sen bunları. At abi. Sonra buna geçelim. Buna geçelim. Anam, sana geçelim. Sana geçelim. Seni de al abi. Arkadaşlar, e, ilk önce şunu göstermek istiyorum. Ee, burada böyle çok hoş, cidden çok gerçekçi bir Ender Pearl olmuş. Böyle s-, kar kristalleri falan var, cidden çok hoş. Mavi oyuncu, her şeyde mavi. Cidden böyle çok güzel. Ben yani şu yayı çok rahat, bence rahatlıkla adamları oklayabiliyorum. Cidden çok hoş. Yani en ideal bir yay arkadaşlar. Rahatlıkla çok rahat oluyor bence. Şöyle çok hoş olmuş bence. Oltası, oltası pek fazla hoşuma gitmedi. E, bunun üstünde biraz daha çalışabilirdi ama olsun. Yine de o kadar emek vermiş. Yani emeğinin hakkını verelim. Şöyle bunları da atalım. Lan. Heh. Sen gel abi. Abi nedense arada bir F P S drop yiyorum. Ee, şöyle cidden bu da çok güzel. Bence şunu da içelim. E, particle'lar da çok hoşuma gitti. Şunlar da tabi hiç hiç bitmiyor. E, şurada bu ne? Golden Apple. Bu Golden Apple. Bu enişlisi galiba. Bu normal mi? Aynen aynen. Bu normal, bu da enişli. E, şunun adını enişli yapabiliriz. Yap-, yapsaydı iyi olurdu. Şöyle işte K F C falan. Cidden hoş olmuş. Şuradan hemen arayüzü de bu şekilde arkadaşlar. Ee, şeye gidelim, moblara gidelim. Ee, deri, deri zırh, altın, zincir, enişli diamond. Ee, oha abi cidden çok güzel, böyle çok H D bir texture pack arkadaşlar. Kullanmanızı e, şiddetle tavsiye ediyorum. Cidden çok manyak bir P V P texture pack. Benim çok hoşuma gitti. Ee, bu da iron. Her neyse arkadaşlar, şuna geçelim hemen.
Hop gel emmi. Emmi gel emmi. O bakın. Steve bile vallahi mavi yapmış. O çok hoş. Texture pack, texture pack diyorum ya. Particle'lar da çok hoşuma gitti cidden. Böyle böyle normal vuruyor. Böyle vurun yapamadım. Yapamadım. Bir daha gelsin bizim emmi, bir daha gelsin. Hop. Emmi bir daha gel. Gelir misin? Emmi. Bakın. Arkadaşlar bak, gördünüz mü? İki tane particle çıkıyor. Cidden çok hoş olmuş. Kritik vurunca iki tane particle çıkıyor. Normal vurunca bir tane particle. Çok hoşuma gitti zümrütler falan. Ee, şuna bir basalım bakalım bunlar ne olacak. Hop he. Bunu benim texture pack'imde tanıtmayı unutmuştum, her neyse. Böyle gündüz. Böyle güneş nerede? Heh, güneş yok. Bu ne? Gece. Ay da yok bunda. Allah Allah. Ay ile şeyi unutmuş. Back. Geri dönelim her neyse. Arkadaşlar e, bu texture pack de böyleydi. Mavi Oyuncu adlı texture pack. Arkadaşlar e, link indirme linkini açıklamada bulabilirsiniz. Her neyse, e, siz de eğer e, şey istiyorsanız, kendi sizin texture pack'lerimi tanıtmamı istiyorsanız e, açıklamada bulan e-posta adresimden bana ulaş- ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse, bugünkü videomuz da bu kadardı. Mavi adlı oyuncun Mavi Oyuncu adlı tek kanalın mı artık kanalı var mı bilmiyorum, kusura bakmasın. Adlı arkadaşımızın e, texture pack'ini paylaştık. E, cidden çok hoş bir texture pack'ti. P V P texture pack'i cidden kullanmanızı şiddetle şey yap, e, tavsiye ediyorum. E, her neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın, görüşmek üzere.